Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ekonomiden anlamam ya. Ben anlamam yani. Bilmiyorum.
Size göre şu anda pahalı olan ürün nedir peki son, zam- son gelen zamlardan sonra?
Yorum yok.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah yardım eyleyor. Ne diyeceğiz ki? Diyeceğimiz bir şey var mı?
Şu son gelen zamlardan sonra size pahalı gelen bir ürün var mı?
Yapacağımız bir şey yok kızım. Yapacağımız bir şey yok. Allah yardım eyleyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz? Kayseri'nin hangi ilçesi?
Yerlisiyim, yerlisiyim. Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hepsinden memnunuz. Allah sonunu iyi getiren. Allah sonunu iyi getiren. Başka bir şey denmez.
Teşekkür ederiz. Kartımızı verelim. Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ülke ekonomisi şu an çok berbat. Halkın e, şu anda gezdiği duruma bakarsanız su alacak durumda değiller. Ekmek arttı, su arttı. Yani halk bir yerde oturup da bir yemek bir şey yiyemiyor. Akşama kadar bir simitin peşinde gezip duruyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok yani. Mazot ve e, diğer şeylere bakarsanız yani ekonomi gittikçe geriye gitti. Yani bundan iki sene önce mazotumuz e, beş lirayken şu an otuz sekiz lira. Araçlara binemiyoruz. Kapı önüne kilitledik. Ha kilitledik, kar mı ettik? Gene edemedik. Bu sefer de şeyden vurdular, vergiden vurdular. Daha ne diyeyim ben size yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Bu ara biraz çalışıyor bizim mahallede de o kadar yani memnun değilim. Yoksa normal yani çalışmaları.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim. Şu an yani öğrencilere bedava olması gereken biletlerin şu ihtiyarlara bedava olması açıkça benim zoruma gidiyor. Çünkü öğrencilerin ihtiyacı var. İhtiyarların burada ne işi var? Evinde otursun. Camisine gidecekse mahallesinde de cami var. Burada oturmalarının bir manası yok yani.
Teşekkür ederiz. Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben yurt dışında kalıyorum, hiçbir bilgim yok.
Peki insanların yavaş yavaş unuttuğu şey nedir sizce?
İnanın çok hazırlıksızım.
Efendim?
Ekonomi hakkında ekonomi konuşmak istiyorsak biz üreten bir toplum değiliz. Öyle değil mi? Hep tüketiyoruz. Ekonomi nasıl düzgün olabilir ki? Öyle değil mi? Ya sadece tüketiyoruz. İnsanlar hep tüketiyor, hiçbir şey üretmiyor. Hiçbir şeyimiz yok. Köye gidiyorum, köylünün sütü yok, yoğurtu yok, patatesi yok, domatesi yok. Ama A V M'lere gidiyorsun, tıklım tıklım dolu. Çok sosyal bir devlet biliyor musunuz Türkiye? Ben Fransa'dan geliyorum.
Peki sizce Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Avrupa bizimle bizi kıskanacak ki. Hayır, kıskanabilir. Neyi biliyor musunuz? Coğrafi güzellikler, tamam mı? Doğamız, tamam mı? Bunları kıskanabilir. Yoksa ekonomik olarak bizi niye kıskansın? Adamlar T G V yapıyor, uçak yapıyor, tamam mı? Ee, Mercedes, B M W, Ford, yani bütün araba markaları Avrupa'da. Bizde ne var?
Top yeni çıktı o da. Öyle değil mi? Sizin bu şimdi acaba sahte bir <laughs> röportaj mı, gerçek bir röportaj mı? Neden, neden gülüyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Düşünüyorsunuz?
Sıfır. Sıfır diyorum, sıfır. Politika sıfır.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas.
Talas Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum. Allah razı olsun. Mustafa Bey, Mustafa Yalçın'dan Allah razı olsun. Köylerde, möyler her tarafı güzel işler yapıyor. Ama hükümet şu anda cıvzıttı yani. Verdiğimiz oyları yerine getiremedi yani.
Pişman mısınız peki?
Ne?
Pişman mısınız?
Pişman değilim ama e, biraz zaman gösterecek. Biraz daha zaman vermek durumundayım.
Teşekkür ederiz.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ülkemizin
Ekonomi hakkında.
iyi, fena değil.
Memnun musunuz?
Pek de memnun değiliz.
Neyden şikayetçisiniz?
Çok pahalı oldu ya ver.
Örnek verebilir misiniz?
Mazot falan çok pahalı oldu.
Ee, araç vergileri biliyorsunuz. İki vergi ödüyordunuz. Dörde çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya memleketimiz düzelsin de ödeyelim hemşerim.
Develi Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapılan hizmetleri nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel.
Memnunsunuz.
Memnunuz.
Peki Develi'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Devel'de İnce, İncesu köyünde yaşıyorum ben.
Memnun musunuz yapılan faaliyetlerden? Ne, peki bölgenizde bir eksiklik var mı?
Memnunuz. Yok yok yok. Her şey
Teşekkür ederiz.
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimin?
Ülke ekonomisi hakkında.
Bu durum hakkında.
Ekonomi hakkında.
En iyisini biliyor. Bundan iyisi olmaz. Çünkü bir millet niye müstahak olursa onunla haş haşır olur. Lakin bundan iyisi bulamaz. İşler işler rahatsız. Bundan iyisi olmaz.
Ne, ne, ne nesi iyi bunun?
Peki sizce bu zamları kim yapıyor?
Nesi iyi diyor.
E işte her şeysi. Her şeysi.
He, nesi iyi, nesi iyi?
Hapishane yaptı.
Ya arkadaş ben
Sonra sana yaptı. Yok şimdi. Bundan hiç olur mu? Nerede bulacağım ben iyisini? Anan sağ buluyor, baban sağ buluyor, evini buluyor, yolunu buluyor. Daha mı istiyor?
Hacı Baba bir şey söyle.
Veli nimet de <laughs> buyur.
Gazi Osman Mahallesi'ni biliyor musun?
Biliyorum.
Ha, Gazi Osman Mahallesi'nde hep Antepliler oturuyor değil mi?
Hı. Otur, var Suriyeli var.
Yani ee, sadece onlar kağıt toplardı.
Var Suriyeli. Evet.
Bak şimdi ben de çöplerden kola kutusu topluyorum. Bunun neresi iyi?
En iyisi.
Ya sen iyisin diye ben de mi iyiyim? Bir, bir Müslüman olarak bunu kabul ediyor mu?
Sen deme. Kendisi. Şimdi.
He?
Yavrum bak.
Ya ne demek iyi ya?
İleri, ileri gitme.
Nasıl?
Bak bundan iyisi olmaz.
Nasıl?
Çünkü ekmeği bulamıyordun. Ya teslim oluyordun. Ya boyun büküyordun böyle.
Nasıl mı ekmeği bulamıyordun?
Gördün mü de ya? Ya te, te, yetmiş dörtte durdu, hapishane kurduğunda Yunan'a vurdu, ne yaptı Yunan?
Ya Ya Hacı Baba ben on yaşında çocuktum.
Ya?
Bakkala giderdim, pastırma doğratırım. Ekmeğin arası çok severim pastırmayı. Ekmeğin arasına koy yerdim, çocuktum. Şimdi eşek kadar adamım, iki yüz gram pastırma doğratıp ekmek.
O eşek kadar İnönü var ya, İnönü, İnönü var ya, ha, İnönü var ya, ekmeğe muhtaç etti.
Ya vallahi siz ya
Dinin ondan kapattı kitabını. Kitabını kapattı, Müslümanı terk etti sana.
siz, siz var ya ırkçılık yüzünden böyle konuşuyorsunuz.
Bak şuna bak, şuna, şuna, şuna. Bak yeğenim, dinle beni dinle. Ben çocuğudum. on yaşında. kırk, sene kırk ikide, bin dokuz yüz kırk ikide Kur'an-ı Kerim başladım okuyorum. Bunlar hoca ders veriyor diye hocaya dövdüler. Eline kepek geldi, kelepçe sardılar. Anladın mı yeğenim? Onlar o kadar hapis ettiler. Bir Kur'an-ı Kerim oku diyor diye bir imamı hapis eden Yahudi, din düşmanı bunlar. Vatan haini. Anladın mı yeğenim?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz? Kayseri'nin hangi ilçesinde?
Ben mi? Ne diyeceğim lisesini, ne yapıyorsun? Kayseri merkez.
Beledi- belediyeden memnun musunuz?
Merkez. Kayseri merkez.
Melik Gazi mi?
Melik Gazi evet.
Melik Gazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum. Hepsinden memnunum ben. Çünkü belediye nerede? Hükümet orada. Hükümet ne? Belediye orada. Hep beraber olmaz, çalışamazlar yani. Ya, ya, ya ters yapacak ya beraber yapacak. Dürüst yapacak. Başka olmaz.
Teşekkür ederiz.
Anın
Hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buyur kızım.
Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomini anlamam da kızım. Orta pahalı, gücümüz yetmiyor. İnan aç. Geçinemiyor kızım işte, geçinemiyor. Kıyafetime bak işte, düzeni. Yok işte, yok kızım. Bir çocuk bakımı on iki milyar olmuş ki bunu ne yapsın yeniler hadi. Yani acık kızım, acık. Vallahi kızım orasını Allah biliyor. Herkesin kalbini Allah biliyor. Allah biliyor da yani tamam oğlum. Yani çok zor durumdayız. Allah'ım herkese hayırlısını versin. Milletimize, devletimize kurban olduğum Allah'ım ortamımıza dirlik düzenlik versin. Ben bunu derim.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben burada yaşıyorum. Kazım Karabekir'de oturuyorum. Ben kıt kanserim kızım.
Melik Gazi.
Ama bak gidip geliyorum zorluğuyla her şeyleri. Yani her şeyi alıp yiyemiyorum. Her şeye maddi durumum yok yani. Bak kıyafetime kalın kıyafet giydim de insandan utandım çıkarttım. Anladın mı? He, İster inan ister inanma, ben yalan söylemem. Gelmişim yetmiş yaşına. Bu kadar söyleyeceğim kızım.
Teşekkür ederiz.